Bu videomuzda elektrik dağıtım şebeke yapısı ve ring, ring sisteminden bahsedeceğim. Elektrik üretim santrallerinde üretilen enerji yüz elli dört ve üç yüz seksen kilovolt seviyesindeki yüksek gerilim iletim hatlarıyla yerleşim yerlerine yakın konumda bulunan indirici trafo merkezlerine taşınır. Bu merkezlerde enerji otuz altı kilovolt seviyesine düşürülerek dağıtıma uygun hale getirilir. İndirici merkezlerde bölgenin enerji ihtiyacına göre yirmi beş, elli, yüz veya iki yüz megawatt gücünde güç trafoları tesis edilir. Örneğin bir trafo merkezinde dört adet yüz megawatt trafo bulunabilir. Bölgenin yerleşim yapısına bağlı olarak bir şehirde birden fazla indirici trafo merkezi kurulabilir. Elektrik dağıtım şirketleri ya da dağıtım lisansı bulunan organize sanayi bölgeleri T İ H'tan ihtiyaç duydukları gücü bildirerek fider tahsisi talep eder. İndirici merkezin otuz altı kilovolt sekonder çıkışından uygun fider tahsisi yapan dağıtım şirketi, enerjiyi havai hat dört yüz yetmiş yedi iletken veya bin iki yüz kırk bakır veya bir çarpı dört yüz alüminyum X L P ile en yakın dağıtım merkezine taşır. Bu iletken ve kablonun akım taşıma kapasitesine göre ortalama otuz megawatt güç aktarılabilir. Eğer bunu çift devre dört yüz yetmiş yedi veya çift devre bin iki yüz kırk bakır yaparsak bu gücümüz altmış megawatt olur. Şehir ve sanayi şebekelerinde dağıtım merkezleri ile trafo postaları arasında ring sistemi uygulanır. Ring sistemi dağıtım merkezleri ve trafoların halka şeklinde birbirine bağlandığı bir şebeke yapısıdır. Bu örneğimizde indirici merkez birden dağıtım merkezi bire dört yüz yetmiş yedi iletken, D M birden D M ikiye bir çarpı dört yüz alüminyum X L P ile, D M ikiden D M üçe bir dört yüz alüminyum X L P ile, D M üçten yine indirici merkez bire bir çarpı iki yüz kırk bakır X L P ile irtibat yapıldığı görülür. Yine indirici merkez ikiden D M ikiye bir çarpı dört yüz alüminyum X L P ile irtibat yapıldığını görürüz. Projelerde şu işaretimiz normal işletmede açık durumunda olduğunu bel-, belirtir. Yani burada D M bir ve D M iki arası enerjisiz durumdadır. Yine indirici merkez bir ile D M üç arası normal işletmede açık durumdadır. D M bir indirici merkez birden beslenmekte. D M iki ve D M üç normal işletmede indirici merkez ikiden beslenmektedir. Burada bir arıza oluşması durumunda indirici merkez birden D M bire giden hatta bir arıza oluşması durumunda D M ikiden D M bire enerji verebiliriz. Ve buradaki kesinti süremiz bu ring sistemi sayesinde kesinti süremiz minimize olur. Dağıtım merkezlerinde olduğu gibi trafo postaları arasında da ring sistemi uygulanır. Burada gördüğümüz örnekte D M bir ile D M üç arasında sekiz adet trafo postası olduğunu görürüz. Bu trafo postaları arasında yine on beş megawatt gücünü, güç taşıyabilen bir çarpı yüz elli alüminyum X L P veya bir doksan beş bakır X L P ile tesis edildiğini görürüz. D M birden D M üçe kadar sekiz trafomuz var. T R dört ve T R beş arası normal işletmede açık. Yani D M birden T R dörde kadar enerji geliyor. D M üçten de T R beşe kadar enerji geliyor. Burada T R bir ve T R iki arasında bir arıza oluşması durumunda T R beşten T R ikiye kadar, T R ikiye kadar besleme yapabiliriz. Buradaki ring sistemini görüyoruz. Uzakta bir yerde bir dağıtım merkezimizin bulunmadığı düşünelim. Bu sefer dağıtım merkezinin kendi içinde papatya şeklinde bir ring sistemi yapabiliriz. T R dört ve T R beş arasında normal işletmede açık olduğunu düşünelim. D M üçün birinci hücresinden T R dörde kadar beslenme yapılır. D M üçün yine farklı bir hücresinden T R beşe kadar besleme yapılır. Yine burada bir yerde arıza oluşması durumunda farklı yönlerden besleme yapılabilir. Bu gördüğümüz şehir şebekesindeki durum. Şimdi kırsal şebekemize bakalım. Kırsal bölgelerde genellikle indirici merkezlerden çıkan ana hatlar üzerinden alınan branşman hatları aracılığıyla beslenmektedir. Şekildeki örnekte trafo merkezinden çift devre Pigeon tipi hat çıktığını görürüz. iki çarpı üç sıfır. Bu hattan X L P ile bir X L P yeraltı kablosu ile irtibat olan bir kök binası olduğunu düşünelim. Bu kök binasından da dört adet direkt tipi trafonun beslendiğini görürüz. Burada bir arıza oluşması durumunda T R birden sonra bir arıza oluşursa üç trafo bölgesi enerjisiz kalır. Şehir şebekesindeki bir ring olmadığı için bu arıza yapılana kadar üç trafo bölgemiz maalesef enerjisiz kalmaktadır. Hattın devamında ise otuz üç kilovoltu on beş sekiz seviyesine indiren bir indirici trafo merkezi yer almaktadır. Geçmiş yıllarda şebekemizde altı nokta üç kilovolt ve on beş nokta sekiz kilovolt gibi farklı gerilim seviyeleri kullanılmıştır. Ancak son yıllarda gerçekleştirilen gerilim dönüşüm projeleriyle birlikte şebekeler otuz altı kilovolt seviyesine tesis edilmekte ve bu gerilim seviyesi üzerinden işletilmektedir. Örneğimizde yer alan trafo beş megawatt gücündedir. Yani otuz altı kilovolt on beş nokta sekiz kilovolta indirilir ve buradaki trafoların gücünün toplamda beş megawattı geçmemesi gerekir. Şebekenin otuz altı kilovolt seviyesine tesis edilip işletme geriliminin on beş sekiz seviyesine yapılması sayesinde enerjinin atlama mesafesi azalmakta ve bu da arıza olasılığını düşürmektedir. Yani buradaki atlama mesafesi ile buradaki atlama mesafesi bir değildir. Bu nedenle çok nemli olan bölgelerde on beş nokta sekiz kilovoltluk şebeke tercih edilmektedir. Kırsal şebekelerimizde en büyük sorunumuz gerilim düşümüdür. İndirici merkezlerimizin çıkışı genellikle otuz iki otuz iki buçuk kilovolt seviyesindedir. Bizim trafo kademeleri, otuz altı kilovoltluk trafo kademelerimizin en düşüğü ise yirmi sekiz bin beş yüzdür. Yani burada otuz iki kilovoltta çıkan hat en uzak noktada yirmi sekiz bin beş yüze kadar düşerse dört yüz voltu görebiliriz. Eğer yirmi yedi binlere düşerse burada dört yüz voltluk enerji alamayız.